Gidiyorum. Ağaçtaydım.
Etrafını sarı kanka, sağlı solu. Abi.
Nak var bir tane.
Bu adam hile mi?
Nereden geldi?
Çok hızlı düşüyorum ya. Atlarken havada 5 tane mini vurdu ve öldüm yani. Mini bana nasıl damage yapabilir?
Kill geldi benim bir tane.
Oha!
Heh, bak ben de bunu
Reportla,
Öldü.
diyorum.
reportla şunu ya kestaneci.
Aa.
Reportta kesinlikle bak oyundan çıkar çıkmaz.
Ama bunda bir psikolog var ya.
Abi miniye girmiyormuş.
O sinek var ya ya.
Kestane.
Öyle bir şey yok. Beni de aynı şekilde burada havadayken 8 tane mermi headshot attı ya.
Görmeden vurdu ya.
Ve hepsi kaska vurdu yani. Kaskım maskım yok benim, perişan oldum ya. Hep bir tane eksik.
Seyfi geçin de patlatmasınlar yine.